Ay Şayka, korkuttun beni.
Asıl sen beni korkutuyorsun Beril. Ne yapıyorsun böyle karanlıkta? Sürekli bu odadasın.
Hiç.
Ne aradığını söylesem belki yardımcı olurum.
Aslında ben de ne aradığımı bilmiyordum ama buldum galiba.
Ne buldun?
Boş ver. Anlatırım sonra.
Kendine gel Selvi. Saçmalıyorsun.
Beril.
Aptal. Aldın ağzının payını.
Sen yatmadın mı hala?
Ben de tam seni arıyordum. Nerede kaldın?
Benim biraz işim var. Sen beni bekleme.
Selvi? Geldin mi kızım?
Geldim.
Ya nerede kaldın bu saate kadar? Ha?
Dağın yanındaydım.
Ne oldu, ne oldu? Neyin var? Ne bu surat? Ha gel, gel böyle bakayım, gel. Ne oldu? Ne yaptı sana? Ha? Ne yaptı söyle. Döverim ben onu. Hiçbir erkek benim güzel kızımı üzemez. Aa, yapma, yapma böyle. Kurban olurum sana. Bu gözyaşlarına değer mi hiç ha? Bana bak, dinle beni. Dinle. Hiçbir erkek için zerre kadar üzülmeye değmez. Topunun köküne kibrit suyu. Boş ver. Çekiver kuyruğunu gitsin.
Ya öyle bir şey değil.
Ne?
Nereden çıktı bu şimdi? Konu nereden geldi buraya anlamadım ki. İstemiyorum ben erkek falan da ayrıca.
E, istesen şaşardım zaten. Bu gidişte senin turşunu kuracağım ben. Peki, hadi. Ben sana bir ıhlamur kaynatayım. Kendine gel. Ne bu böyle?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.